Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmethan. Bugün 700 üzeri AD Rengar yapmaya çalışacağım. Yanımda Bünyamin var. Bünyamin Jan'la oynuyor. Bana AD vermesi için E skill ile birlikte. Bakalım yapabilecek miyim? Büyük ihtimal yapabileceğim. Zırh deşme kasarak deneyeceğim. Ebedilen de oluyor. Şeyden dolayı çok rahat oluyor. Kana susamış artık %50 canın üzerinde 40 AD veriyor. O yüzden Rengar'ın pasifiyle birlikte 55-60 oluyor AD. Bakalım 700 yapabilecek miyiz? Belki daha çok yaparız. İhtişamlı özellik olarak da AD verdiği için yoğumu, o yüzden çok artıyor AD'miz. Lux Ahri'yi nasıl bu kadar ağır eziyor? Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Ölmezseniz geldiğimde önde olacaklar. Oy.
Oo,
Oy babacım, babacım, babacım. Oyun takibi eşittir win. Şöyle ustalığımızı da koyalım. Oyuna nasıl başladım? Full HD oynat bakalım, izle bakalım. Bir de pasiften 3 kişi tamamladım. Artı %9 ilave saldırı gücü alıyorum. Oğlum rakipteki 5 kişiyi kesince artı %25 ilave saldırı gücü alıyor. Mesela 1000 AD yapsam 1250 oluyor Rengar oynadığım. Onu da kesersek artacak AD'miz değil. Babacım şöyle slow al içine. Şey geliyor, Amumu geliyor. Bunu hemen vurmamız lazım. Oy bana kaldı lan, flash atmadım. Ben kalsın diye flash atacaktım. Red'e kaldı ha. <laughs> Kaç gold lazım? 50. Şunu da keseyim, base atayım. Hemen base koydum, geliyorum yoğumu alıp ben de. Hiç şey yapmayın, savaşmayın. Geleceğim, Gromp'u kesip ulti basacağım. Ya Ahri. Oğlum Lux vs Ahri da nasıl bu kadar yardım istiyorsun? Bir dur be oğlum. Bir daha yeni başladık be oğlum be abla. Geleceğim sana da be oğlum. Sana bir ninja deneyeyim kanka bota. Geldim, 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 geldim. Ulti basayım mı? Basmıyorum. Ninja geliyorum Ahri. Lux'a giderim ultiyle. Gördü beni büyük ihtimal ya. Çarpım yok ama. Bunu alalım hemen mide. Sen de AD verince şu an 178 oluyor.
Ya flash ne kanka, sal sal sana tek atar. Q tutturursa ki tutturdu tabii ki de. Bak 5 level 5 level adam şey yapıyor. Lux'a kafa tutuyor. Hemen kudursun. Ağlatmalı challenge. Takım arkadaşımızı daha fazla kudurttuk. Nasıl yaptık? Bunu izle, oynat bakalım. Top lane'e gidiyorum. Top lane'e. Tıp durma be oğlum. Barikat alacağım. Bir sal beni be oğlum. Taşıyacağız ve seni oğlum. Bu arada ben de olsam delirirdim şu an mor yerinde de. Max AD Rengar oynuyorum. Umrum dış barikatları tek başıma aldım çıktım. Az önce flash'ını atan bir Lux hatırlıyorum ben. Sen hatırlar mısın bilmiyorum. Ben hatırlarım. Hatırlarım, ağzına sokarım bıçağımı. Biraz imkansız yani. Az önce küfrediyordu, şimdi eviyordu. Kanka item bitti benim. Bası atmam lazım ama geleyim. Şu ormanı kesip geleyim. Geliyorum geliyorum. Eğer burada patlangaç varsa kes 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 kes.
Odaklan.
Amumu flash ulti.
Oğlum ultimi nasıl bozdu şansa?
Kanka 3 flash aldım.
Şansa ultimi bozdu.
Arkadaşlar üzerimde 3K gold vardı. Zaten orayı zorlayamazdım. Bir de üzerine Amumu ultisi, Ezreal ulti attı bilmiyorum. Karma attı. Bir de Amumu flash attı. Karma da flash attı. İyi ölmeden çıktım oradan. Oğlum bota 4 kere geldim. 0 yardım bot yazıyor. Şaka mısınız oğlum? Sakin ol. Arkadaşlar dakika 12'de one shot atan Rengar gördünüz mü? 245 AD. Ajanın E'si de var. Kanka E at bana yeter. Şu an neye attım bu AD'yi kanka? Çocuğun böyle sorunları var arkadaşlar. Adamın kemik zırhı var ona rağmen. Kule nasıl kule menzili burası kanka? Neyse double attık. Exhaust yedim. Bir de kemik zırhı vardı bu adamın. Kemik zırha rağmen kesiyordum. E'yi tutturamadığım için. Şeyi yapabilirdik. İlk iki ejderi rakibe verip alev ruhu gelirse 4 alev. Anladın mı? Neyse sıkıntı yok. Siz Max AD'yi görün. Hani bir de alev ejderi olsa kaç olacak? Onun da yorumunu yaparsınız.
Bakalım ne kadar.
Kestin mi onu orada? Ah! Vulten. Kanka ölme de keseyim adamı da ya. Mal herif ya.
Sadece en güçlüleri avlanır.
<laughs> Riskti bu arada. Q tuttursa altımıza yapıyorduk. Panikten tutturamadım. <laughs> Biliyordum böyle bir şey olacağını. 2 saniye geç gelse. Oha bizim morde 2-5. Miş. Neyse bir K vermedik. 450 gold'la not problem. Şimdiden bakın şimdiden 322 AD'yiz. Şimdiden. Daha 2 itemim var. Sanırsam bir şey alacağım, artı 40 AD verecek daha. Bakın ne yazıyor. Yazıyor bak şurada yazıyor. 10 ve ila 40 arasında AD veriyor. Ben demiyorum, o diyor. Sen bir var 368 oluyor şu an. E fullüyorsun değil mi?
Gel bot ver.
Yok kimse yok olsun gel. Gel bas E'ni. Atlayamıyorum ki amına soktuğumun yerinde.
Odaklan.
Ya.
Pushlasın kuleyi alalım. Hatta şöyle alayım kuleyi ben. Bana E'ye basacak bu tarafa doğru. İzin vermiyorum yaklaşmayı. İtem basıyor ya tamam. Öyle bir şey yapmazsın kanka bu arada. Lux oraya gelip niye ward atıyor ki, salak mı? E ver. Exhaust attı. Oğlum o kadar AD'm var ki E skill'im 500 vurdu. Ya da 380 mi vurdu? Tam göremedim. Şu an E'ye ver bakayım bana.
401 oldu.
401 mi oluyor? Oha.
Daha bir şey daha
432.
Kimin kellesini alayım?
Can biçen bitecek. Peşine Malmortius 70 AD veriyor kanka. Belki alırım. Hani bilemedim şu an. O bir de bonus damage vuruyor ya şey basıp adama vurunca. Gel oynarız burayı.
Nereye gidiyor?
Öldüm ben ya. Oğlum ben nasıl tek... Urgot bana ne ara 1300 vurdu oğlum? Urgot çok bad kanka. Direkt karmayı kestim, tek yedim Urgot'tan. Hem AD'si iyi hem de şey bonus damage vuruyor kanka ilk vuruşu. Hani tek atarken çok yardımcı olacak diye almak istiyorum. Sen ölme. Oğlum çok vuruyorlar lan. Herkes tek atıyor. Tek atıyorum, tek diyorum tabii ki klasik. Fırtına biçeni alacağım. Ayakkabı yerine de ya şey alacağım. Seryal. Ne, nasıl okunuyor bu? Sarelle. Sarelle. Sarelle alacağım. Sarelle. Nutella alacağım ya da 490 AD. Ya Nutella alacağım ya da şey alacağım. Malmortius. Ben Ebedili'nin daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Youmuu'yu çok seviyorum. Bu build güzel ama sanki Ebedili daha iyi vuruyor tamamlarsa. Ama o da çok pahalı.
Canavarlar
Gel amum gel. Gel oğlum gel abicim gel gel gel.
Yavaş ol.
Bozdum basesinin son salise.
Gerçek bir avcı durdurak bilmez. Sakın düşme.
Oğlum adam ne kaçtı lan oradan? İbretlik kaçtı harbiden.
Ağır ol bakalım.
Bir de Neş alınca da AD verecek kanka. Oğlum hiç alev ejderi çıkmaması halis mi ya? Dağ, okyanus, bulut.
512 AD.
Flash exhaust attı kanka. Öyle bir exhaust attı ki ekstra slow veriyor galiba.
Kimin
2000 gold'um var da bana 200 gold lazım. Gel Neş alalım. Bottalar. Alır mıyız?
hazırsan
Ulti basayım bir tane.
Var.
Ha?
Şimdi var.
Adamlar gelir ya damage vermeye gel.
Odaklan.
Stun'a W basacağım. Ultiyi de sen yedin.
Yolumdan.
Lan oğlum beni öldürttün. Tamam iteme gold bitti. İteme gold bitti öyle bak. Ha, bir de alev ejderi yok hiç, o da var. Yani şu anda en kötü Rengar AD'si kaç ver bakayım. Şu an 600 AD'm var. Sarelle de alacağım arkadaşlar. 45 AD ki Malmortius var dedim. Ya da yok Surelle alacağım. İtemde troll de yok itemlerde. 45 verecek bu. 45'in %25'i kadar Rengar'ın pasifi verecek. Basayım. Ama Zhonya'sı var bunun.
Hadi verdi ne?
Nesi var? İki kuyruğun. Anla işte.
Zonya'sı vardı ama flash attığı yerde ölmeyi tercih etti. Şu anda Şurelia'yı da alınca 600 AD'den şeye çıkacağız işte. 700 AD olacağım. Red'i çaldım lan.
Sadece en güçlüleri.
Oğlum tanka mumiye 800 vurmam normal mi ki ola?
Ben Urgot geldi.
Görüş ver la. Kanka görüş versen şurada atlayıp dördüncü yükle tekleyeceğim onu. Totemini kullansana kardeşim. Arkadaşlar bakın. Dikkatli dinleyin bu dediğimi bak. Alev ejderi olmadan, baron olmadan, hiddet karışımı olmadan şu anda Şurelia'yı da alınca, Serelia'yı da alınca 700 AD oluyorum. Oraya dikkatinizi çekeyim. 1000 AD yapabilirim. Yani Nash artı iksiri alacağım.
Ava giderken avla
Bir ver bakayım ya, neredesin? 652. Bakın şu an 652 AD'm var. Son fısıltı 20 AD veriyor. Onu 45'e tamamlayacağım. Ki Malmortius falan da çıkabilirim. 65 AD veriyor. Hani ebedili bir build'de de büyük ihtimal aynı AD'lere ulaşıyorsunuz yaklaşık.
canavarlar da
Çünkü ebedi 70 AD falan veriyor zaten. Her türlü 700 AD'ye çıkıyorum. Her türlü bakın. Her türlü çok kolay. Jannasız da çıkıyorsunuz. Bir tane alev ejderi alsanız yeter can. Oğlum ebedi var da canım çok azaldı. Ulti atmasını beklemiyordum o gün. Penta biraz gözümü kararttı. Penta gözümü kararttı. Ama attığımız triple'ı gördünüz. Bu kadar kötü bir takımın olmadığı senaryoyu düşünün. Ben bu triple'ı attığımda zaten kalan iki kişiyi takımı keser. Anladınız mı?
bitirir.
Ver bakayım ya. Gel gel gel. 700 oluyorum şu an. Şu anda 700 oluyorum arkadaşlar. Bir alev yok. Bir tane neş yok.
700 olamaz.
At bakayım. 700 oldum şu an tam. Tam 700.
Hazırsan saldır.
<laughs> Tam 700 kanka. Ne alev ejderi var, ne iksiri aldım, ne de neş var. Bir de şey düşünün. iki tane neş aldığım senaryoyu düşünün. Ay, iki tane alev ejderi aldığım senaryoyu düşünün.
Deniz.
Oraya atlamayacağım da şu taraftan biri gelirse.
Katilin yolundan yürü.
Oha. Bana 4 kişi birlikte duruyorlar.
Benim eylem niye böyle gidiyor ya?
Abi
710 AD oldum kanka. Ben AD'yi nereden stackliyorum?
Kimin
Az önce 700'düm. Şu an niye 710 oldum?
18 level olman lazım.
Ha, level atladım büyük ihtimal. Pardon. Aynen 18'de olmadım. Daha 16 level'ım. Base 16 level'da full item'de şu an 710 AD'm var.
Ağır ol bakalım.
Bir de iksir alacağım. Alev ejderi aldığımı tekrar tekrar söylüyorum ki yani aklınıza gelsin. Bir tane alev alsam. Kanka o ne?
Avın kokusu.
Takım zarar. Takım zarar. Gördüğünüz üzere. Gerçek hasar da vuruyor. Kanka sadece ründen 2500 gold kasmışım. 750 Neş yok, bir şey yok. Bir daha bas.
Tilki gibi çevik.
700, tam 750. 18 değilim. Üzerine alev yok. Neş de yok.
Canavarlar da.
Kazanamayız da bu oyunu. Şey yaparsak belki kazanırız. Backdoor. Kuleye tek atarım şu an.
Seni koruyacağım.
Öyle bir şey mi denesem? Urgot geliyor. Urgot kesebilir miyiz ya?
Artık kendimi tutmayacağım.
Ölmüyor kanka. Daha var ya. Daha fazla vuramam. Daha fazla vuramıyorum ya. Ölmüyor kanka. Kesinlikle kesemiyoruz. Lavuğa bak kanka. Bu nasıl çar ya?
Bundan belli.
Aynen. Eğitim düşecek ama o zaman da bayağı.
Tilki gibi çevik.
35 AD veriyor ekstra yoğun şu anda bana. Onun yerine bir deneyeyim. Deneyeyim amına koyayım. Al, kararımı aldım yerine.
Ava gider.
Şu anda AD'm düştü. Ama zırh delmem arttı.
Seni koruyacağım.
Havada Amumu su attı bana, gördün.
Odaklan.
FF'leyelim. Gördünüz AD'yi arkadaşlar. Oynamanın anlamı yok daha. Havada Q atıyor Amumu. Rakip takım şey Challenger, bizim takım Demir.
Teşekkür ederim. Tilki gibi çevik.
Aslında yani midde AD carry'miz de kötü değilmiş ki.
Başaramadılar.
Top lane çok fed. Neyse GGBP. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Siz daha iyi bir takımla alev ejderi falan olarak da daha yüksek AD'lere ulaşabilirsiniz.